Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda lambaların neden ne kadar takarsanız takın böyle niye yanıp söndüğünü ve neden böyle olduğunu gördüğünüz gibi kıpırdama yapıyor ve yanıp sönüyor. Bunun neden kaynaklandığını size anlatacağım bu videomuzda. Öncelikle ampulümüzü sökeceğiz. Sökeceğiz. Daha sonra elektriği muhakkak kapatmamız lazım. Daha sonra görüyoruz bak şuradaki tırnağımızı gördüysek şu tırnağı görüyorsunuz. Bak bunu birazcık açacağız. Çok hafifçe açacağız. Şurada görüyorsunuz içinde tam ortasında. Bunu hafifçe kaldıracağız. Şunu hafifçe kaldıracağız. Kaldırdıktan sonra yan tarafında bir tane daha var. O tırnağı da hafifçe kaldırdıktan sonra işlemimiz tamam. Daha sonra ampulümüzü alıyoruz ve tekrar taktığımız zaman bu problemin çözüldüğünü göreceksiniz. Artık bir temassızlık, herhangi bir şey göremezsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoların devamı için lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.